Kafe, lokanta, pastane gibi işletmelerde fahiş fiyatların ardından bu kez de biliyorsunuz servis ücretleri uygulaması başlatıldı. Daha bu hafta sonu benim başıma geldi. Oturuyorum. Şimdi adisyona bir baktım. Ah, baktım ki orada bir 75 lira yazıyor. Servis ücreti diyor. Çağırdım garsonu, bir gelsene dedim. Ya bu ne? Servis ücreti. Bir dakika dedim. Servis ücreti yasal değil ki. Bu yasal değil. Bunu Ticaret Bakanlığı dedim duyurdu. Yo dedi. Yo dedi, mevzuata uygun dedi. Servisin içinde dedi. Söz konusu adisyon içinde servis ücreti alınıyor dedi. Kaldık böyle. İtiraz ediyoruz ama itirazımız <laughs> bir şekilde cevap bulmuyor. Olumlu cevap bulmuyor ve o bize ödettirildi. Şimdi bakınız, servis ücreti adı altında sizden zorla alınan söz konusu bahşişler var ya, yasal falan değil, kanuni değil.
Restoranlarda servis ücreti ödüyor musunuz?
Bazı yerlerde ödüyorum, bazı yerlerde ödemiyorum. Ama bazı ödediğim yerlerde de fahiş fiyat alıyorlar yani.
Ne kadar alıyorlar?
Kimisi 150 lira yazıyor, kimisi 100 lira yazıyor.
Ucu bucağı görünmüyor. %10, %15 hatta %20'ye varıyor.
İşletmeler bu oranı aslında şu anda kafasına göre belirliyor. Çünkü şu an bir yasal düzenleme yok.
Herhangi bir kanuni mevzuatsal dayanağı olmayan tamamen serbest piyasanın kendi içerisinde belirlemiş olduğu bir tutar.
Restoran, kafe, lokanta, pastane gibi işletmeler fahiş fiyatın ardından bu kez servis ücretiyle gündemde.
Önceden bahşiş sistemiyle çalışan restoran ve kafelerde şimdilerde kuver ya da servis ücreti adı altında para alınıyor ve bu ücretin ne alt ne de bir üst limiti var.
Kuver diye isimlendirdiğimiz artık sıklıkla servis ücreti olarak da karşımıza çıkan ekstra bir ücretle karşılaşıyorlar genelde hesap geldiğinde.
Adisyonla birlikte görüyoruz. Ücreti ödeyeceğimiz zaman orada bir servis ücreti, işletme ücreti eklendiğini görüyoruz. Sürpriz olarak görüyoruz bunu.
Restoran ve kafelerde alınan bu ücret bazen hesabın %20'sini bulan oranlara çıkabiliyor. Peki zorunlu bahşiş yasal mı? İşte yanıtı.
Bu ücretler kesinlikle kanuna uygun değil. Yani tüketici kanununda bunun yeri yok.
Tüketiciye herhangi bir şekilde fiyatı bildirilmeyen bir hizmetin de satışı söz konusu değil.
Bir işletme müşterisinden tahsil edeceği bedelleri öncesinde müşterisine bilgilendirmekle mükellef.
İşletmeler bu ücreti usulüne göre almak zorunda ve menüde açık açık bu ücretin alınacağını belirtmeli. Müşteri de kolaylıkla ne kadar ücret ödeyebileceğini görebilmeli.
Yeni çıkan yasayla birlikte servis ücretlerinin restorana ya da kafeye girmeden dahi önce bir tabela vasıtasıyla müşteriyle paylaşılması ve müşterinin bu şekilde daha masaya oturmadan bilgilendirilmesini öngörüyor kanun.
Tüketici bunlarla ilgili bilgilendirilmemişse o an ödemek zorunda kalsa dahi daha sonrasında tüketici hakem heyetlerine başvurmak suretiyle bu bedellerin iadesini tekrardan alabilir.